Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine bir tarifteyiz ama bu sefer yüzümüze değil arkadaşlar, dudağımıza bir tarif yapacağız. Dudaklarımızın bakıma ihtiyacı gerekiyor. İhtiyacı var arkadaşlar ve bu bakım için biz lip balmlar falan falan alıyoruz. Bunlara hiçbir şekilde gerek yok arkadaşlar. Ve sizlere şimdi bunun tarifini vereceğim. Evinizde tarçın ve bal varsa bunu yapabilirsiniz. Arkadaşlar çok da koymak istemiyorum. Oo, kamera düştü. Böyle bir çay kaşığı. Şu kadar şöyle gözüküyor mu diye bakayım bir. Şöyle bir çay kaşığı tarçın. Bu arada çok yakıyor. Dudağınız küçükse az koyun. Sonra arkadaşlar bala çok ekleyebilirsiniz. Ama ben e, bir, ta bir çay kaşığı da bal ekliyorum. Bunları bir güzel karıştırıyoruz. Bunu arkadaşlar dudağımıza süreceğiz. Yetmezse biraz daha bal ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Ben şu şekilde güzelce karıştırıyorum ilk önce. Topluyor zaten bunlar o parçaları da. Balım birazcık kaşıkta kaldı. Hafif elimle bir sıyırmayı deniyorum. Ondan sonra şöyle alacağım. Birazcık daha, çok az bir şey daha koyalım. Bir buçuk çay kaşığı. Bir çay kaşığına bir buçuk çay kaşığı bal ekliyorum. Ve arkadaşlar bu şekilde güzeller güzeli tariflerim oluyor arkadaşlar. Bunları ben iyice karıştırdıktan sonra bunlar bu şekilde, bakın arkadaşlar iyice karıştırınca balla beraber bu şekilde çoğalıyorlar. Buradaki tozları da getirip buraya ekler, eklerseniz arkadaşlar bu şekilde güzelce karışımınız hazırlanır. Bakın. Çok güzel. Evet, şu şekilde. Bir güzel karıştırdım. Ve bu da artık dudağımızı sürmeye hazır. Bunu nasıl uygulayacağız diye merak edenleriniz tabii ki de vardır. Bilmeyenleriniz de olabilir. Bunu arkadaşlar şu şekilde uyguluyorsunuz. on beş dakika boyunca dudağınızda bekletiyorsunuz. Ama yanması lazım dudağınızın. Hem böyle onu daha dolgun yapıyor hem de güzel gözüktürüyor. Yani ona faydası var arkadaşlar. Yani şu... Aa, kamerada gözükmüyor mu? Şöyle göstereyim. Şu şekilde oldu.
Arkadaşlar yanmıyorsa biraz daha bekletin. Yandıktan beş dakika daha bekletiyoruz böyle yanınca. Ondan sonra ise güzelce yıkıyorsunuz arkadaşlar ve hiçbir şey kalmıyor. İşte bu kadar arkadaşlar. Bu tarafta en devamını istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Bunu dudağınıza bu maske önceki videodan kaldı. Uygulayacağım birazdan. Bunu yüzünüze uyguluyorsunuz ve tamamdır arkadaşlar.